Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye misafiri gelecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde misafiri yedirecek yemek yok. Ayşe annemiz ne diyor? İki kez ay döner evimizde ocak tütmezdi diyor. İki aydan bahsediyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki benim misafirimi kim ağırlayabilir? Kim elini kaldırıyor? Ebu Talha. Neden bin kahramandan daha kahraman anladınız mı? Elini kaldırıyor, ya Resulallah ben alırım diyor. Evinde ne var biliyor musunuz? Sadece çocuklarına yetecek çorba. Kendilerine de değil. Alıyor misafiri götürüyor. Ebu Talha Ümmü Süleym'le konuşuyor. Ya diyor sadece misafire yetecek kadar yemek var. Ne yapalım diyor. Diyor ki önce çocukları yatıralım. Yedirip mi yatıralım? Ya ben burayı anlayamıyorum ya. Çocukları aç yatıralım. Ya çocuk inga dese ne oluyorsun? Beyninden vurulmuşa dönüyorsun. Demek ki Allah denilince de kalbinden vurulmuşa dönünce böyle oluyor. Anlaşılması acayip bir hadise. Aç çocuk da yatırıyor ha. Mustafa aç çocuk yatırıyor ya. Daha sonra da mumu söndürelim. Karanlık olacak ya her yer. Biz kaşıklarımızı boş bir şekilde kazana vurup çıkaralım. Misafir de dolu bir şekilde vursun ve ondan sonra da doysun. Sabah oluyor, namaza gidiyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor dün ne yaptınız? Ya Resulallah ne oldu? Ne yaptınız bana onu anlatın deyince Ebu Talha bu olayı anlatıyor. Neden sordun ya Resulallah? Ayet indi ayet. Haşr suresi dokuz. Onları kendi nefislerine tercih ederler. Buna ne deniyor biliyor musunuz? İsar ruhu. Buna ne diyor biliyor musunuz? Tefani. Her sahabede mutlaka olan ahlak bu ayettir işte. Onları kendi nefislerine tercih ederler. Arkadaş, sahabeye benzemek istiyor musun? Yanında, dibinde, aha şu yanında oturan kardeşinin nefsini kendi nefsine tercih etmedikten sonra yemekte, yolda, rahatta senden bir halt olmaz.